Evet dostlar, cumartesi günü, ben tarih söylemeyi seviyorum. 4 Şubat öğlen saati, nereye geldik? Burası bizim için yıllar sonra ilk defa geldiğimiz bir mekan. İlk oturduğumuz apartmana çok yakın olan, hep her fırsatta çocukları getirdiğimiz park. Hatta arabadan iner inmez çocuklar böyle Toprak özellikle hatırladı burayı. Vay baba falan filan yaptı. Şöyle çevireyim ben size. Burada çok video da çekmiştik. Böyle bir garip olduk ya. Yani zaman ne kadar hızlı akmış. Tabii bu sefer bir yeni üyemiz daha var. Ailemizin yeni üyesi.
Maya yürü.
Ne yapıyor? Her yeri kokluyor mu arkadaş? Maya?
Ama gidemiyoruz bir yere bak.
Öyle keşfediyor. Bu arkadaş keşfedici. Bir onu bir bunu kokluyor. Her yeri zikzak çize çize.
Çamura girmeyelim.
Toprakçığım, hatırladın mı mekanı? Irmak? Parkta tekrar oynamak ister misiniz buradaki parkta? Eski günlerin hatırına. Kaç yaşındaydınız buraya geldiğinde ya? Sen ilkokul ya o dönemlerdeydik değil mi? 6, 7, 8 o yaşlarda falan buralardaydık. Hatırlamıyordur babam o da. Ama ben sana eski videolardan göstereceğim bu salıncaklarda falan bindiğimiz videolardan. Bu evlere böyle gıptayla bakıp lan bizim de evimiz olacak mı falan diye böyle hayaller kuruyorduk. Hey arkadaş ya, nereden nereye? Hayat. Hayat. Gerçekten hayat yani, şuraya bak. Bu park, bence bu park hala Houston'da güzel sayılı parklardan bir tanesi ya.
Kesinlikle.
Gizli saklı bir park. Ben linki de bırakacağım aşağıya arkadaşlar. Google adresini, <laughs> adını falan. Yani bu Spring bölgesinde, Houston'ın kuzeyinde Spring bölgesinde efsane bir park. Zaten ha böyle yolda yol boyu falan da değil, böyle mahallelerin arasında gizli saklı bir yer. Böyle çok yerler var ya. Zamanında çok keşfediyorduk. Bir de ne hayatım yani araba ev aldıktan sonra pek <laughs> dışarı çıkmaz mı olduk? Ne olduk bilemiyorum.
Sanki ya da her yere gidip çok yere gittiğimiz için de olabilir.
Şey vardı bak.
Apartmanda olunca herhalde daha çok şey yapıyorsun.
Apartmanda dışarı atıyorduk kendimizi.
Evet.
Küçük apartman odasında.
Çocuklar da küçük de enerjilerini atsınlar diye dışarıda koşsunlar olsunlar diye.
Evet. Bak. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bir adım daha yukarı, bir adım daha yukarı çıkman lazım.
Ben yapamam ki.
Orayı elini orada tutarken bir basamak daha çık bakalım.
Okuldakini de yapamıyorum.
Ya sen bilirsin. Tamam, zorlamayalım o zaman.
Korkunç.
Tamam.
Ben tutununca buraya yapınca okuldaki daha alçak.
Evet.
Düşüyorum.
Tut bakalım Banu. Yardım edeyim ben ona.
Ha.
Yardım etmemi ister misin?
İyi tamam o zaman. Hadi. Apartmandayken de yani öyle o insanın üstüne üstüne <laughs> geliyordu duvarlar. Bir de çocuklar hoplayıp zıplıyorlardı. En üst kattaydık. O yüzden her fırsatta parklara, bahçelere kaçıyorduk ki burası da en ufak, en yakın mekandı. Toprakçığım, böyle devam ediyoruz. Onu yönlendirmeye çalış. Biraz kısa tut leşi, tasmasını. Bir de kokladığı yere dikkat et, aman diyeyim. Başka hayvanların dışkılarına falan çok bulaşmasın. <sighs> Ya bir haftadır buz buzdu buz. Yani sadece Houston değil, esas biraz daha kuzey Dallas, Austin falan millet elektriksiz kalmış, yollarda kalmış, felaket durumda. Neyse ki böyle bugün güneş biraz yüzünü gösterdi. Güzel günlerden bir tanesi bizim için. Hatta kampa iptal etmese miydik, kampa gitse miydik dedik ama akşam soğuk ya. Gene sabah da uyandığımızda buzdu yani, bütün şeyler.
Soğuk soğuk.
Çatılar falan bembeyazdı.
0 derece.
0 dereceye falan denk geliyor yani.
1 derece.
<laughs> Gel hayatım, biz önden gidelim. Çamurlara dikkat et babam. Toprak şuralar hep çamur. Ha, iyiymiş ya. Gitseydik biz de yürüyemezmişiz oradan ha şeyde. Ormanda falan hep çamur, vıcık vıcık. Ben hatırlıyorum ilk bisikletleri falan almıştık. Buraya getiriyorduk. Arabanın arkasına bir bisiklet takma aparatı almıştım. Kendimi böyle çok havalı hissediyordum. Ya Amerika'dayım ya, bisiklet taşıyan bir aparat aldım. Jipim var <laughs> falan diye düşünüyordum. O zaman da hani küçümsemek için söylemiyorum. Kaçtı? 2006 model mi? Bir Subaru Forester'dı 4000 dolar aldığımız. O bile insanı bir farklı hissettiriyordu ya. Lan oğlum yaşlanmışız ya. Vallahi ya, şu hale bak. Kaç yıl öncesinden bahsediyorum gerçi bakarsan.
7 yıl.
5, 7 yıl.
7 yıl demek.
7 yıl. 7 yıl. İşte ilk geldiğimiz zamanları 7,5 yıl.
7,5 yıl, 7 yıl.
Evet burası. Ha bak şurada tabelası var. O tabeladan da hemen insan arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Evet Toprak, bugüne kadar dikkat etmiyorduk ama köpek olduktan sonra dikkat ediyorum. Her yerde var mı yok mu diye. Poşetler bitmiş mi bitmemiş mi diye. Bizim mahalledekiler hiç poşetleri yenilemiyorlar. Yönetimi şikayet edeceğim. Neymiş burası bakalım? Forest Oak Park.
Forest Oaks.
Oaks mu? Ha bak şimdi. İngilizce 1. İngilizce 101. Ben okuyorum. Forest Oaks Park ama Toprak bana İngilizce nasıl doğru söyleniyor?
Forest Oaks Park.
Irmak sen söyle bakalım nasıl söyleniyor?
Ne? Onu Forest Oaks Park.
Evet. Okey. Teşekkür ederim.
Bana da sorsan Forest Oaks Park. <laughs>
<laughs> Vatandaş da olsan Oaks, Oaks yani. Ox mox değil.
Ben de aynen öyle.
Hay Allah'ım ya. Ya konuyla yani bu ortamla hiç alakası yok ama arkadaşlar İngilizce bizde neyi öğretmemişler biliyor musunuz? Bize bunu ayrı bir İngilizce konusu yapayım ben videosu.
Burada bir video yapmıştık İngilizce ile ilgili, İngilizce nereden öğrenebilirsiniz diye kaç sene önce.
Ha, onu bulayım aslında, videoların linkine koyayım da belki farkı görürsünüz.
Evet. O ne dediğimizi hatırlamıyorum ama şimdi sorsalar acaba aynı şeyleri söyler miydik?
<laughs> Ben şunu söyleyebilirim. Bize çok gramer kastırmışlar. Yok o tense bu tense. Neyi kaçırmışız? Pronunciation'ı. Yani telaffuzu kaçırmışız ya. Bir kelimeyi nasıl telaffuz edeceğimizi hiç öğrenmemişiz ya. Ben kendi adıma söyleyeyim yani. Suyunu verelim mi?
Nasıl?
Olur olur.
Irmak tutsun Toprak. Sen şundan su koysan ona bak.
Tamam.
Irmak tutuver kızım sen. Al.
Maya, Maya. Put your hands up.
Ne haber güzellik? Güzel değil mi? Eğleniyorsun. Evden daha keyiflidir eminim. Gel böyle. Sana birkaç tane böyle cebimdeki poşetten alabilirsem eğer. Al bakalım.
Maya. Gel.
Çok öyle. Ay gel.
Kapı kaldırıp ha. Süper.
Baya baya gel.
Gel, gel, gel.
Baya.
Maya.
Yemek bende, su orada. Artık bir oraya bir buraya.
Yemeğe geçmek istiyor zaten.
Gel.
<laughs> Yoruldu.
Dinlensin biraz burada. Mekanda böyle yani. Yiyeceğim mi daha?
Evet, tabii ki.
Acıktı tabii, sabah 6'dan beri bir şey yemedi doğru düzgün. Eve dönünce yemeğini veririz. Gel. Hadi bakalım.
Yere bırak anne, yere bırak.
Aa, çöp var.
Çöpü koklatma istersen oğlum ya.
Gel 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 gel.
Çöpte ne var ne yok bilmiyoruz ya. Gel Maya. Manzara da bu.
No, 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 no. Tamam, ayağımı
Değil mi lan?
Neyi?
Çubuk gibi bir şey aldı ya.
Bir şey olmaz.
Bir yere bıraktı.
Babacığım istersen gene biraz su verelim. Tamam.
Tamam.
Evet dostlar, biz biraz daha turlayalım, oradan sonra eve doğru kaçacağız. Bugün böyle bir relax cumartesi dedik. Yarın misafir gelecek bakalım. Bir Hintli bir Pakistanlı komşularımız var, onlar gelecekler. Onlara da bir yemekler pişirelim. Buradan bakacağız. Temiz hava çarptı vallahi. Hoşçakalın.
Koyma oğlum, her seferinde su içmesine.